Evet arkadaşlar, bugünün e, arka plan müziği bu. <laughs> Evet, merhabalar. Öncelikle ay biraz kısayım da konuşayım. Şimdi bugün neler yaptım? Bugün burada bir saat yirmi beş dakika görüyorsunuz. yedi saat, yedi buçuk saatte kütüphanede çalıştım. Onu da çektim. Yani bir S S'i var. <laughs> Ee, eve gelirken bu kalem kutuma koyduğum için tuşlara basılıyor sanırım otobüste gelirken. O yüzden sıfırlanıyor. Neyse, ona takılmayın. Genel anlamda işte dokuz saat falan yapıyor. Gayet all right abi ya. Çok kasmadan eve geliyorum, işte takılıyorum bizimkilerle. Video falan izliyorum, editliyorum. Yani hobilerime de vakit ayırıyorum gün içinde. Bayağı iyi abi. Hep on beş tatil gibi olsa açığa falan geçsek çok güzel olur. Da yapacak bir şey yok hocam ya. Şimdi ona mı üzüleyim? Şimdi neler yaptık bugün? Tabii ki her zamanki gibi, her zamanki gibi <laughs> yani on beş tatilin her zamanki rutini haline getirdiğimiz Türkçe denemesini yaptım. Ee, otuz beş net gelmiş. Gayet all right. kırk dakikada da çözmüşüm. Okey. Yani daha kısa süreye de çekmiştik aslında ama sonrasında şöyle analitik, e, geometriden artık kalan testlerimi falan çözüyordum. Üçüncü kitap herhalde bu. Ee, onu çözdüm şöyle. Bunlar tabii Ö S Y M testleri olduğu için biraz daha zor oluyor. Neyse, sonra bugün, e, problem geometri yerine abi dedim ki bir şey çözsem. E, a-, branş deneme. Ben açıkçası matematikten daha ilk defa matematik branş denemesine başladım. Çünkü her hafta zaten genel denemeye giriyorum iki tane. E, o yüzden de çözmüyordum ama iyi oldu. Bundan da otuz üç yetmiş beş net gelmiş. Kolaydı abi bu. Her zaman otuz üç yetmiş beş gelmiyor açıkçası. Keşke gelse. Bunun problemleri kolaydı açıkçası. Çok da uzun sürmedi. Yani yetmiş dakikada, yetmiş beş dakikada falan çözdüm. Ki ben doksan dakika falan ayırıyorum arkadaşlar. Şu biraz uzun sürdü. Sebebini anlamadım. Ee, geometrisi bence zordu. altı boşu mu var lan geometriden? Kaç boş varsa tamamı, kaç boş var? beş boş var. Ee, biri şeyden dört boşum falan var abi geometriden. Şu soruyu boş bırakmıştım mesela. Tamam, zordu bence. Şunlar kolaydı. Şu da bence kolaymış da ben bunu göremedim ilk başta. Şey, oran alfa beta'yı. Şu bak, şu daha kolaydı. Şunu yapamadım. İki boş oradan. Şunu da oğlum sarıyor diyor etrafını lan. Şöyle sarıyor deyince ben şuradan şu çapraza sarıyor gibi düşündüm. Cevap çıkmadı öyle düşününce. Öyle bence geometrisi biraz zordu. Toprak Yayınları'nın ilk branş denemesini de çözmüş olduk. Sonrasında hemen ya Allah'ın cezası reklam göstermeyeceğim lan.
Mobil futbol. Tarkan adımı kalbine yaz. Arkadaşlar ya bugün bugün çok güzel gidiyor. <laughs> Oğlum bu ne alaka, şu şeye bak. Neyse hocam burası önemli değil de. Şuradan size izlediklerimi göstereyim. altı video yine V I P izledik arkadaşlar. Momentum. Evet şöyle bir... Aynen bakın şurada bir altı video var arkadaşlar. Birden altıya kadar. Uzun da anasını satayım, otuz dakika. Neyse onları izledim işte. Oradaki soruları falan çözdüm. Şöyle de notlar çıkardım. Momentum. Şöyle. Normalde çok not çıkarmıyordum da o hem on beş tatildeyim hem de konu eksik kalmasın. Hani ileride durup durup kitaptan okumayayım diye. Sonra Momentum'dan şuraları çözdüm. bir, iki. Çok çözmedim ya. üç dört test çözüp bıraktım herhalde. Aynen dört teste bırakmışım. Devam ederiz yarın. Yarın da e, iki video soru çözümü kaldı V I P Fiziğin. Onu izleyeceğim. Bir de Özcan Aykın'ın e, soru çözümlerini izlememişim. iki video falan da o var herhalde. dört video onu izlemeyi düşünüyorum. Sonra matematik tekrarlarımı ben bitirmiştim açıkçası. Fonksiyon, cart curt falan. Sonra tabii ki en temel kaynağımız, en basit kaynağımız olan bilgi sarmalından bir beş test şöyle. Şurada dahil olmak üzere. Şöyle bir beş test çözdüm işte buraya kadar. Okey. All right. Ee, sonra abi konu anlatımlı video olarak dedim ki bir de kimyayı hani üçüncü üniteyi tekrar edeyim. Ee, zorlanmayalım okul açılınca dedim. Ee, ben normalde okul döneminde Görkem Şahin'i kullandığım için arkadaşlar e, bu defa farklı <laughs> bir şey olsun dedim abi. Ve Kimya Adası'nı izledim. Geçen sene falan da izliyordum. Abi ama lan, na, neyse. O kadar hani malı anlatır gibi anlatıyor ki abi adam. Hani okey alright da o kadar da hocam detaylı anlatmasanız mı? otuz dakika izledim. Hani şunları da ayıp olmasın diye not aldım ya. Gerçekten. Neyse fena değildi. Yarın daha güzel olmasını diliyorum. Yarının planında ne var ben de bilmiyorum. Açıkçası. Arkadaşlar neden Hande Yener çalıyor burada? <laughs> Bu nasıl bir keşfet? Arkadaşlar şu filmi izlediniz mi? Bu Grandmother mı? Bir şeydi lan, filmin adını unuttum. Ben şu videoyu izledikten sonra bu filmi izledim. Ama yarısında uyudum herhalde. Allah'ın cezası reklam. Siktir git ya. Ya arkadaşlar şu sahne zaten beni orada şok etti. Eline bir işte gaz şeyi galiba. İşte gaz tüp. Tüpte gaz var abi. Adamın bak. Bak bak abi izle anlayacaksın. Anlayacaksın hocam. İzle. Oğlum şu tipe bakınca bile korkuyorsun lan. Harbi iyiydi bu arada da ben yarısında uyudum. O dönem benim çok uykum geliyordu. O yüzden bakın. Dayı sen rahatta kal. Ne için olduğunu söyleyecek sana şimdi.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey yani. Çok fazla kan sahnesi falan filan vardı. Uzundu ya yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakacağız bir dakika. Oğlum Grandmother gibi bir şey değil miydi lan bu? <laughs> İhtiyarlara, ihtiyarlar için ülke yok. Aynen. Neyse kalanını izlemek inşallah nasip olur. Belki bu hafta baştan izlerim. Emin değilim. Bakacağız. <laughs> Görüşmek üzere yarın.